Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Vodafone'da geçerli bedava on gigabayt internet nasıl alırsınız onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu aralar biraz etkileşimimiz düşmüş arkadaşlar. Videoyu beğenip destek olabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, bu kampanya yeni çıktı. Şimdi size nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak yorumlar kısmındaki linke tıklayın. Uygulamayı indirip giriş yapın arkadaşlar. Şöyle sağ üstte arama butonu var arkadaşlar. Linkin yanına bu I D'yi bırakacağım. Bu I D'yi kopyaladığınız gibi buraya yapıştırın. Şimdi bu destek yerine kampanyaya katıldım yazın arkadaşlar. Ardından gönderin. Kampanyaya katılmış oluyorsunuz. Şimdi ben de yazıp geliyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir iki saate dönüş yaparlar. Bu merhaba D'nin yanındaki yerden yazabilirsiniz. Kampanyaya katıldım diye yazın. Şimdi ben yazacağım arkadaşlar. Ardından mesajı gönderdiklerinde tekrar ekran kaydı alacağım. Yaklaşık üzerinden bir saat geçti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, dönüş yaptılar arkadaşlar. Şöyle hediye on gigabayt talebinizi aldık. Hediyeniz yirmi dört saat içinde hattınıza yüklenecektir. Tamamlanmış oluyor arkadaşlar. yirmi dört saat içinde hediyemiz hattımıza gelecek arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Yeni bir kampanya arkadaşlar. Yorumlardaki linkten katılım sağlayabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.